Herkese merhaba arkadaşlar, Melek Hoca ben. Bu videoda size Servetifünun Edebiyatının genel özellikleri ve e, şairlerinden bahsedeceğim. E, siz de videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz lütfen. Bu Servetifünun dönemi Edebiyatı Cedide olarak da bilinir arkadaşlar. Hikayesini aslında bir önceki videoda e, Tanzimat Edebiyatı iki videosunda e, bu derginin, Servetifünun dergisinin nasıl Edebiyatı Cedide'ye dönüştüğünü anlatmıştım size. O videoyu izlediğinizi düşünerekten geçiyorum. E, bin sekiz yüz doksan altıda Tevfik Fikret'in Ahmet İhsan Tokgöz tarafından çıkarılan ve bilim dergisi olan Servet-i Fünun dergisinin yönetimini üstlenmesiyle oluşan topluluk bin dokuz yüz birde dağıldı. bin sekiz yüz doksan altıda başladı, bin dokuz yüz birde dağıldı. Hatırlıyor musunuz? Recaizade Mahmut Ekrem'in öğrencisiydi Tevfik Fikret. Kıyamadım bak yine anlattım hadi. Recaizade Mahmut Ekrem, Ekrem'in öğrencisiydi Tevfik Fikret. Tevfik Fikret'i aldı, Yazı İşleri dergisinin müdürlüğüne getirdi. Ve böylece Fen dergisi olan bu dergiyi Edebiyatı Cedide olarak değiştirip yeni bir dönem başlatmıştı. Bu dönem yalnız Tanzimat ikinci dönemdeki gibi istibdat dönemi, yani baskıcı dönem olarak biliniyor. Siyasi şartları ağırlığı nedeniyle sanatçılar maalesef siyasi ve toplumsal konulardan uzak durmuştur. E, can kıymetli sonuçta. E, siyasi ve toplumsal konulardan uzak durduysa o zaman e, halktan kopuk ve e, halktan kopuklardır ve ağır bir dil kullanmışlardır ve özellikle Ahmet Mithat Efendi tarafından Tanzimat birinci dönem sanatçısı biliyorsunuz, ağır olarak eleştirilmiştir. Ne demişti onlara? Dekadanlar demişti değil mi? on günlük eşek yavrusu ya da ikinci anlam olarak soysuzlaş, soysuzlar anlamına gelen dekadanlar sözcüğünü kullanmıştı. Peki bu edebiyatı cedice, cedideciler e, şiirde ne yaptılar, romanda ne yaptılar, tiyatroda ne yaptılar, onlardan bahsedelim. E, şiirde toplumsal konulardan, Tanzimat birinci dönem gibi toplumsal konulardan bahsedemedikleri için, vatan, millet, Sakarya diyemedikleri için bireysel duyguları işlediler ve başka bir kaleme geçeyim. Şiirde sembolizm ve parnasizmin etkisinde kaldılar. Şimdi sırada evet gelen soru şu. Sembolizmle parnasizmi dinlediniz mi? Bilmiyorsanız hemen Edebi Akımlar iki. Arkadaşlar bakın Cumhuriyet dönemine geçeceğim. Orada da sembolizm, parnasizm gibi kelimeler kullanacağım. Bunları bilmeden e, ne demek istediğimi anlamazsınız. E, Servet-i Fünun'un iki şairi var. Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin. Sembolizm ve parnasizmin etkisinde kalmışlar. Doğal olarak da bireysel duyguları işlemişlerdir.
Ama not düş. İçlerinden sadece bir kişi, Tevfik Fikret, son dönemlerinde toplumsal konulardan bahsetmiştir. Tekrar ediyorum, bütün Servet-i Fünuncular bireysel duyguları işlemiş. Sadece Tevfik Fikret son dönemlerinde toplumsal konulardan bahsetmiştir. Hepsi aruz ölçüsünü kullanmıştır. Not düş, Tevfik Fikret hariç. Tevfik Fikret sadece bir eserinde, çocuklar için yazmış olduğu Şermin adlı eserinde hece ölçüsü kullanmıştır. Hepsi nazmı nesre yaklaştırmıştır. Yani nazım şiir, nesir düz yazı, şiiri düz yazı gibi yazmışlardır. Bunun adı ne? Mensur şiir. Mensur şiiri dünya edebiyatına kazandıran not düş sembolistlerdir. Mensur şiiri dünya edebiyatına kazandıran sembolistler, Baudelaire. İlk mensur şiiri Baudelaire yazmıştır. Ee, bizde ilk mensur şiiri not düş Halit Ziya Uşaklıgil yazmıştır. Evet, anlam beyitte toplanmamış anjapman tekniği kullanılmıştır. Nedir hocam anjapman tekniği? Hani bir dizede anlam bitiyor ya, bir dizede işte seni gördüğüme sevindim, bitti. Onlar öyle yapmıyor. Yüklemi aşağı alıyorlar. İki dizeyi, üç dizeyi birbirine bağlıyorlar. Buna anjapman tekniği diyoruz. Divan edebiyatı nazım biçimlerine bye bye diyoruz gençler. Batılı nazım biçimlerinden sone, terzarima, serbest müstezat gibi yeni biçimler kullanıyoruz. Dilimiz çok ağır. Çok. Öyle bir ağır ki anlatamam size. Yine üniversitede benim anamdan emdiğim sütü burnumdan getiren sanatçılar burada. İmgelerle yüklü, süslü ve sanatlı bir dil hakim arkadaşlar. Hatta divan edebiyatı kadar ağır bir dil kullanıyorlar. En çok da Cenap Şahabettin. Peki roman ve öyküde ne yapıyorlar ona bakalım. Roman ve öyküde son derece başarılıyız arkadaşlar. Ahmet Mithat geleneği kesinlikle yok. Roman ve öyküde batılı anlamda ilk başarılı yapıtlarımızı veriyoruz. Eksiltili ve devrik cümleler kullanıyoruz. Fransız söz dizimi diyoruz biz buna. Fransız edebiyatının etkisindeyiz ya. Eksiltili ve devrik cümleler kullanıyoruz. Eserlerimizde realizm ve naturalizm etkili. Ne anlatıyoruz peki? Tanzimat birde ikide ne anlatıyorduk? Alafrangalık yani yanlış batılılaşma, esir ticareti, kölelik, görücü usulüyle evlenmenin yanlışları. Burada aydın kesim. Bu sanatçıların çoğu kendi etrafındaki arkadaşlarını yazıyorlar. Başlarından geçen olayları yazıyorlar. Aydın kesimin yaşamı konu ediliyor. Romanlarda doğal olarak dilimiz ağır ve süslü. Hikayeler romanlara göre biraz daha sade. Bak, hikayeleri sade demiyorum. Romanlarına göre biraz daha sade. Olaylar romanlarda İstanbul'da, öykülerde az da olsa Anadolu, Anadolu'da. Teknik bakımından güçlüyüz zaten.
Aşk-ı Memnu ile Mavi ve Siyah batılı anlamda yazılan ilk modern romanlarımız. E, anahtar kelimeleri, pardon görüşleri, e, kelimeleri diyorum, görüşleri sanat sanat içindir. Anlayışıyla eser yazıyorlar ve anlaşılma diye bir kaygıları yok. Sizce baskıcı bir dönemdeyiz. Gazetecilik var mıdır? Tabii ki gazetecilik yoktur. Peki niye bu kadar kısa sürüyor? Bakın bin sekiz yüz doksan altıda başlıyor, bin dokuz yüz birde bitiyor. Niye bu kadar kısa süre? Bu arkadaşımız yüzünden. Hüseyin Cahit Yalçın yüzünden. Diyorlar ki bak tamam gazete dergi hani çıkarıyorsunuz okey. Ama hak, hukuk, eşitlik gibi kavramları kullanmayın bu dergilerde. Hüseyin Cahit durur mu? Hüseyin Cahit Yalçın dergide edebiyat ve hukuk başlıklı bir makale yayımlıyor. Bu makaleyi Fransızcadan çeviriyor. Kendisi bile yazmıyor. İkinci Abdülhamit tarafından bu makale yüzünden topluluk dağılıyor arkadaşlar. Dergi kapatılıyor, topluluk dağılıyor. Peki kim bu sanatçılar? İki tane çok büyük romancısı var. Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf. Türk Edebiyatı'nın en büyük sanatçılarından. İki büyük şairi var. Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin. Hüseyin Cahit Yalçın da gazetedeki eleştiri yazılarıyla tanınıyor. Bu toplulukta yaşamış, bu dönemde yaşamış ama bu topluluğa katılmamış iki tane de sanatçımız var. Kim bunlar? Hüseyin Rahmi Gürpınar, Ahmet Rasim. Niye katılmıyorlar bu topluluğa? Bir insan bir gruba niye katılmaz? E, görüşleri uymuyordur da o yüzden katılmaz. Hüseyin Rahmi Gürpınar'la Ahmet Rasim'de ne var gençler biliyor musunuz? Ahmet Mithat geleneği var. O yüzden e, Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Ahmet Rasim Servet-i Fünun döneminde yaşamış ama bu topluluğa katılmamış iki sanatçı. Romanlara diğer videola, videoda geçeceğiz. Burada romancılara, burada e, iki şairimizi ve e, evet sadece iki şairimizi göreceğiz. Bunlardan birincisi Tevfik Fikret. O da Şinasi kadar olmasa da ilkler, e, öncülerin adamı diyebiliriz. Servet Fünun Edebiyatı'nın öncüsü bin dokuz yüz bire kadar yazdığı şiirlerinde sanat sanat içindir diyor ama bin dokuz yüz birden sonra toplum için sanat diyor. beş dakika önce söyledim. Aruzu ustalıkla kullanıyor. Not düş oraya. Tevfik Fikret aruzu kusursuz kullanan ilk sanatçıdır. Aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan ilk sanatçı Tevfik Fikret'tir. Tevfik Fikret Parnasizm akımından etkilenmiştir arkadaşlar. Bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmış. Tek bir şiirini çocuklar için yazdığı Şermin adlı şiir kitabında hece ölçüsünü kullanmış. Tevfik Fikret'in e, yaşamı biraz sıkıntılı. Ona da vloglarımda yer vereceğim.
E, Şermin'i bileceğiz, Rübab'ın cevabını bileceğiz ve Tevfik Fikret'in bir oğlu var, adı Haluk. Haluk'un defterinde arkadaşlar Türk gençlerine öğütler veriyor Tevfik Fikret ve Türk gencinin nasıl olması gerektiğinden bahsediyor. Buna Mehmet Akif Ersoy kızıyor. Diyor ki böyle mi olur Türk genci diyor. Türk genci Asım gibi olur diyor Mehmet Akif ve Haluk'un defterine karşılık Asım'ı yazıyor. Mehmet Akif İslamcı ya, Tevfik Fikret Türkçü sadece. Ee, o yüzden Tevfik Fikret'e karşı çıkıyor ve Asım'ı yazıyor. Mesela hece ölçüsüyle yazdığı tek bir şiiri vardı. Şermin. Aynı şekilde Yahya Kemal Beyatlı'nın da hece ölçüsüyle tek yazmış olduğu tek bir şiiri var. O. Bunları böyle karşılaştırmalı sorabilir. Sanatçılar sırası geldiğinde e, size anlatacağım. Geldik Cenap Şahabettin'e. Arkadaşlar, arkadaşımız Cenap Şahabettin bir tarafından tamlama uyduran bir insan. Nasıl biliyor musunuz? Arapça ile Farsça tamlamaları karıştırıyor. Mesela kapının kolu diyeceksin ya, kapıyı Arapça, kolunu Farsça yazmış. O kadar ağır bir dili var ki Servet Fünuncular içerisinde dili en ağır olan diyebiliriz. Servet Fünun şairlerinden Tevfik Fikret'ten sonra gelen ikinci büyük şairdir. Hayatı boyunca hep sanat sanat içinde de bütün şiirlerinde aruz ölçüsünü kullandı. Hece ölçüsünü küçümsedi. Ona parmak hesabı dedi. Parnasizmi Türk Edebiyatı'na tanıtıp sembolizme kaydı. Onun da şımarık bir hayatı var. Tıp eğitimi alsın diye babası onu Paris'e gönderiyor ama dönüp geliyor, diyor ki benden doktor olmaz babacığım, ben şair olacağım diyor. Düşünsenize babanıza öyle bir şey dediğinizi. Hukuk fakültesini kazanıyorsunuz, gidiyorsunuz ya da Ankara Siyasal Bilgiler düşünsenize ya da Hacettepe Tıp. Babanıza geliyorsunuz, diyorsunuz ki bir yıl sonra ya baba benden doktor olmaz, benden avukat olmaz. E ne olacaksın kızım oğlum? Şair olacağım. Ne yapar babanız size? Camdan aşağı atar. <laughs> Yani bu zamanda camdan aşağı atar. Cenap Şahabettin, bunlar yalı çocuğu. Arkadaşlar bunlar Nişantaşı çocuğu, bunlar zengin çocuğu. Tabii ki şımarıklık yapacak. Cenap Şahabettin dili en ağır olan sanatçı. İkinci büyük şair Tevfik Fikret'ten sonra Parnasizmi Türk Edebiyatı'na tanıtıp sembolizme geçmiş. Hece ölçüsünü küçümsemiş, parmak hesabı demiş. Biraz önce de söyledim. Dili son derece ağır, son derece. O güne kadar duyulmamış söz sanatları yapıyor. En ünlü şiiri Elhan-ı Şita. Elhan-ı Şita kış manzaraları demek. Kış manzaralarını anlattığı e, çok ünlü bir şiiri. Bütün şiirlerini Tamat adlı kitapta topluyor. Düz yazı türünde verdiği Hac yolunda Avrupa Mektupları ve Tiryaki Sözleri önemli. Tiyatrolarından bilmiyorum, emin değilim. Yani Hani Cenap Şahabettin'i soracaksa onu özellikleriyle mutlaka verir. Arkadaşlar evet ne dedik? Cenap Şahabettin, Tevfik Fikret iki büyük şairi dedik. Ee, Servet-i Fünun'un özelliklerinden bahsettik. bin dokuz yüz birde başladı. Pardon, bin sekiz yüz doksan altıda başladı. bin dokuz yüz birde bitti. Kısa bir dönem dedik. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.